Kıbrıs öyle bir ada ki oraya kim çıkarsa etraftakiler onu boğmaya çalışacak.
Evet, askeri meselelere geçildi.
İstediğimi bana ver. Sonra defol git adamdan!
Beni hurdalığa yolla. Bu sahne baskını için çöpten havan topu yapacağım.
İşaret verildi. Gözünüz onda olsun.
Allah yardımcın olsun aslanım. Hadi Kemal!
Hadi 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 hadi!
İşte bu! Şımarttıkları sözde Helen medeniyetinin mirasçıları Türklere soykırım yaptıklarını kabul etmezler. Onları hepsini gözlerine sokmalıyız.
İntikamını misliyle alacağım.
Bir Zamanlar Kıbrıs yarın T R T bir'de.